Ben
Tamam, kes abi, gel çık buradan siteden. Çık hadi ya. Çık kardeşim, çık.
Ne yapıyorsunuz ya? Basına saldırıyor. Site yöneticisi kadın. Sitenin içerisinde asla kedileri istemiyor. Kedilere, kedilere kötü davranıyor. Onların mamalarını, mama kablarını atıyor.
Öldürürüm dedi bana. Ben de dedim ki dur ben doğurmadım, bana niye söylüyorsun? Şimdi benim sitemde de o kedi kapıdan girdi, senin evine gelirken tüyü uçtu. Benim çocuğumun alerjisi var. Basit basit şeylerle karşımıza çıkıyorlar. Ben
Tamam, kes abi, gel çık buradan siteden. Çık hadi ya. Çık kardeşim, çık.
Ne yapıyorsunuz ya? Basına saldırıyorlar burada. Basına saldırıyorlar burada.
Bak sen sıkı yönetim zamanı gelip burada milleti galyana getiremezsin.
Show T V'ye saldırıyorlar.
Hadi kardeşim. Tamam sen de tamam.
Burası özel mi? Tamam mı? Çıkın.
Özel mülkiyet.
Tamam tamam zaten
Özgürlük
kısıtlanmıyor. Ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim. Bununla alakalı tamam, belediyeye gidildi. Belediye dedi ki burası özel mülk dedi. Bununla alakalı site yönetimine karar.
Şehit var amına koyayım.
Bununla alakalı karar
Üstümüze saldırıyorlar kediler için. Kedileri koruyoruz diye.
Allah'ıma kitabım elimde.
Basına saldırıyorlar. Buraya röportaj için çağırdık. Kedilerle ilgili şikayetler var diye. Biz kedileri seviyoruz ama kedileri sevmeyenler tarafından basın ve biz şiddete maruz kalıyoruz. Teyzemiz kedileri savundukça onun üzerine en az bir yirmi kişi saldırıyor.
Polisi çağırır mısın? Polisi çağır. Polis. Lütfen polisi çağır.
Aradı zaten, aradı.
Kim aradı?
Muhabir.
Muhabirin ve bizlerin üzerine saldırıyorlar.
İndir, indir, indir telefonu, indir te...
Çekti zaten. Show Haber de çekiyor. Kadının nasıl yırtındığını gördünüz mü?
Tamam indir.
Nereden baksanız burada yüz kişiyiz. on beş yirmisi hayvansever, gerisi üzerimize saldırıyor. Hayvanları istiyoruz diye bu sitede. Bu site içerisinde yirmi yirmi beş tane kedi var en fazla. Ama bu kadar insan, bu kadar geniş alanda bu kedileri istemiyor.
Bak sinirleniyorum ha.
Site yöneticisi kadın. Sitenin içerisinde asla kedileri istemiyor. Kedilere, kedilere kötü davranıyor. Onların mamalarını, mama kablarını atıyor. Bakın işte gördüğünüz gibi burada yuvalarını da atmış dışarıya. Yani daha çok kötü şeyler yaparlar diye korkuyoruz. Ses çıkarmıyoruz. Hayvanlara gerçekten çok kötü muamele yapılıyor. Bunun bir şekilde durdurulması lazım. Yani belediyeyi arıyoruz, bir çözüm yok. Kimse bir şey yapamayız diyor. Bu hayvanları nasıl koruyacağız biz bilmiyorum. Yuvalarını buraya attırmış. Her gün hayvan sevmeyenleri kışkırtıp e, bizim üzerimize salıyor. Hayvanlara kötü davranılıyor bu sitede. Lütfen buna bir çözüm bulunsun. Lütfen yardım bekliyoruz.